Your name is Altın Çocuk, right?
What bro? Ne diyorsun? Anamıza mı sövüyorsun? Ne diyorsun?
Hayır, öyle şey
What's your name?
I am your name Altın Çocuk.
Ayhan, can you hear me man? 16 man, 16.
16.
Yeah.
Oh, you are 16.
Yeah.
Ben 16'im dayı.
Do you want to come to Switzerland? I can bring you over here, you know?
Oğlum siz ne ara yaptınız? Altın Çocuk'la yayın mı yaptı Eray? Ben bunu kaçırmışım.
Geçen haftaydı galiba ya.
Bunu kaçırmışım ben.
Do you want to come over here? I can bring you if you want.
Fuck you o zaman.
Ne seviyorsun?
Oğlum tamam adam.
Kemal trene gel. Kemal trene gel, babalar geliyor.
Aa! Aa! Beni kurtarın! Beni kurtarın! Beni kurtarın oğlum, beni kurtarın! Lan oğlum beni al! Beni al! Beni al! Lan oğlum şemsiye havadayım havada.
Abi no değil bak, unut bunu diyemeyiz arkadaşlar.
No, Harvey. You can forget it. That's disappointing.
Siktir lan. Hayal kırıklığıymış. Harbi gelir döverim lan seni orada.
Look, I have to go. The makeup person is
Makyöz gelmiş. Siktir git lan. Harbi uyuz oldum. Bundan sonra düşmanım mı benim am? Danışmanım bizim ayrı durmamız gerektiğini söyledi. Bana bir takım engeller yaratıyor musun? Ha bu arada Bruce parana ihtiyacım var. Oğlum çık bak öldürecekler seni orada. Hayır hayır parana ihtiyacım var. Oğlum çık bak öldürecek, parana ihtiyacım var. Unut bunu. Öyle mi? Hı? Korum seni alttan yumruğu vurduğum gibi yamulturum çenene ha.
Gol olur.
Allah aşkına.
Pardon. Eli al. 3 tişört.
Niye tişört hesabı?
Tamam hoodie olsun ama.
Kal arkasında, kal arkasında.
Ne diyorsun? O siktir! Pardon.
Bum, bum, kalk ve bum, bum, kalk ve.
Gigant dördüncü ayı.
Başlayarak.
Koptum bir an. Yazsanız şöyle izleyebilir.
Burada bu line'ları sol sağ. Bum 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 ta ta. Son
Sen uyumadın mı?
Aç aç bum bum ça ça yap.
Ben bir kere yapmıştım, aynısını yapabiliyorum.
Yap bakayım, göster.
Ama şimdi bugün hastayım aşkım, gözünü seveyim şey yapma yani.
Bak geri zekalı.
Baba bunu yeme bunu ya.
Bunu sakın hiçbir yerde gösterme. Mami sil bu klipleri.
Merhaba.
Adrenalin osuruğunu kaç paraya koklarsın? Ben meslek lisesinde okudum kanka. Biz var ya büyük paralara büyük iddialarla girerdik. Bir ormanda yürüyorsun, önüne büyük bir yeşil yaratık çıktı. Bu kadar da dukası var. Elinde de pasta. Ya ona oturacaksın pasta yiyeceksin ya pastaya oturup bunu yiyeceksin. Hangisi? Adrenalin osuruğu falan bunlar. Fen lisesi soruları. Sen fen lisesinde mi okudun?
Ebo'nun saçları beğendiniz mi lan? Yakışmış ha bence. Real'de gördüm ben. <clears throat> Real'de daha güzel duruyor ama. Storylerden falan böyle bir garipsiyorsun bilmem ne ama böyle hani sakal kaş falan sanki şey ama realde tam güzel duruyor bence.
Kapat hadi, seni bekliyoruz.
Hadi oğlum kapat. Kapanış yapacağım oğlum. Bir Bak o. Aha, görüşürüz.
Abicim Sinco gir. Bunny vent, bunny vent. Ne yapıyorsun? Koş koş.
Lan çekil ananı sıkıştım.
Alayım mı Ere?
Bunda uçar, bunda uçar.
Aa! Altıma sıçtım.
Kemal hava soğuk, klimayı kapat. Bro kapalı zaten. Açık değil oğlum zaten. Ne alaka? Ne ses mi geldi? Bakayım. Yo. Ne diyorsun abime? Ya ısıtma açık amına koyayım. Yerden ısıtma açık, orada hava soğuk zaten işte, sıcak açık. Bir şey mi geldi? Ses mi geldi? Salondakini kapat. Niye salondaki klimayı kapatayım amına koyayım? Oğlum Enes açmıştır orada da. Yayın başlığı mı? Yayın başlığı ne ki? Salonumuz klima. <laughs> He. Baba söylesene, baştan söylesene ya. Allah Allah. Ben de diyorum ne diyor ya? 2 saattir. Lan yok oğlum yok bu. Lan ne alakası var bu mırlıkla ya? Lan anlamadım. Ne bileyim yayın başlığını mı? Kafam iyiydi yani. <laughs> Kafam açıldı biraz şimdi hatırladım.
Niye o title'ı koyduğumu hatırlamıyorum, anladın mı? Çıtır ki böyle keyfim yerindeydi yani başlarken. Açıldım şimdi şey. Powerade falan içiyorum ya ben.
Ya şunun eline biraz uzun bir şey veremediniz mi ama? Yetişmedi ya.
Domuzu da domuzu da domuzu lütfen beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme.
Ben diyorum ağzınızla için şu
Arkadaşlar!
Geliyor beni.
Gergedan geldi, gergedan gergedan.
Gergedan Allah, gergedan Allah.
Anne! Anneciğim!
Heyecandan düşürdüm. <laughs> Elindekini düşürdüm heyecandan.
Aha. Arkadaşlar. Dostluk. Aynen öyle. Dostluk, barış, kardeşlik. İşte bu. Yapma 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 yapma. Yapma yapma yapma. Ayrıl ayrıl ayrıl. Ayrıl ayrıl.
Buranda al lan çocuk adam. Aman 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 aman.
Oh!
Bu nasıl oyun?
Pazarda pazarda.
Bekir sende oğlum o. Gel. Aa! Aa!
104 vurdum.
Aşkım. Efendim.
İçeri sakın bakmayın. Sakın bakmayın.
Bok fare. Bakma diyorum. Bakma bakma.
O ses nereden geliyor?
Beypazarı soda içen benden geliyor Harun.
Sami sana bir beste yazdım kanka.
Yaz bakalım.
Sami abi vaka vaka Sami abi Sami abi abi.
Cengiz! Cengiz çok korktum Cengiz!
Bak bu eleman. Evet bu eleman. Bak bekle saçlarını salacağım aynısı bak. Oldu mu? Bak şuradan şöyle. Kendim göremiyorum da.
Neydi lan? Moana mıydı?
Biliyor musun?
Ne oluyor lan?
Ne olduğunu biliyor musun?
Kim?
Efe.
Bizim Efes mi?
Evet.
<laughs> Hayır ya. Hayır ya.
5 FPS kameralı yayın.